Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Roblox'ta arkadaşlar Murder 15'te yani yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellemeyi göstermeye çalışacağım. Yeni güncellemede bu arkadaşlar gördüğünüz gibi Murder 15'te yeni güncelleme gelmiş. Ben daha yeni görüyorum. Görenler vardı. Ben bunu seçiyorum şu an. Tam arkadaşlar bölümler kapatılmış. Bölümler kapatılmış burada arkadaşlar. Ben bölümler kapatıldığı için altta bölümler çıkıyor. Tıklayabilirsiniz. İstediğiniz bölümü tıklayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Bunları yaparsanız arkadaşlar çok sevinmiş olurum. Bak ne diyor? Öf kardeşim kolunu çarptı. <laughs> Öp kardeşim. Öf kardeşim. Tamam. Bakalım şimdi ne olacağız? Innocent istiyorum. Innocent. 1000 paramız var. Oo, Robux'u. Bunu alalım. Ne böyle? Yeni güncelleme bu arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Oo, efsane bıçak çıktı. Efsane bıçak çıktı arkadaşlar. Bu arada bu Robux'luymuş arkadaşlar. 2000 Robux'luymuş. Keşke Robux olmasa ya. Bu 400 lira. Bunu alamıyorum. Üf ya. Bak bu 800 liraydı ama 3600 liraya gelmiş. Niye böyle oluyor ama anlamadım. Bununla bu yer değiştirmiş. Niye acaba? Bu arada yeni güncelleme bu. Peki gelmiş. Free items diyor. Tıkla tıkla tıkla. Price. Aa, şey çıktı. Pet'e bakalım. Pet. Pets. Pengu. Bakın Pengu çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Pengu çıktı.
Çok güzelmiş. Oyun güncellenmesi çok güzelmiş gerçekten. Burada bir şey değişikmiş. Aa bak bunlar görünmez olmuş. Bu değişik. Bunlar görünmez olmuş. Aynen bunlar güncelleme gelmiş ya. Ay ses çok geldi, tamam. Şimdi öldüm hemen. Bu arada. Şu an bir seviyem var. Aynen bir seviyem var ya. <clears throat> Summer Event. Claim. Ama ne güzel güncelleme gelmiş. Robux olunca şey olmuyor ya. Ama benim Robux almam lazım. Arkadaşlar Robux almamı istiyorsanız videoma like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Umarım Robux alabilirim. Robux almaya çalışıyorum. Almaya çalışıyorum. Bir Robux almayı bilenler yorumlarda yazsın arkadaşlar. Robux alacağım. Acaba ne alacağız? Innocent şu an. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar çok değişik şey gelmiş. Bıçak şeyli ya. Bıçak Robux'tu. Niye Robux ya? Ben Robux istemiyorum. Şunu aldım ben. Almamış mıyım? Ha almış. Ben bıçak almıştım bir tane arkadaşlar. Şuradan hemen, ay yanlışlıkla oyundan çıkacağım ya. Heh. Şimdi şuradan yaparsam bak ben bunu aldım. Şu an bu arkadaşlar şu an ben Sandbox'ta değilim. Normal Murder 15 değilim. Murder 15'teyim normal. 1000 param vardı ama 650 lirasını harcadım. Murder niye hiç çıkmadı burada ya? Acaba çok güzel yere mi saklandım? Nerede bu Murder? Çok merak ettim. Allah Allah. Şerif tabancası hemen alalım alalım alalım. Aldık. Şerif tabancası bende. Geleni indiririm.
Nerede bu mıdır? Mıdır gelirse indireceğim. Nerede? Of of. Ama ne güzel vuracaktım ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada şu bıçağı alayım. Hayır, şey al. Eğer bu saniye doğarsa alabilirim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.